Hepiniz beni dokuz altı evden yurt dışına çalışan veri mühendisi olarak tanıdınız ama istifa ettim. Çalıştığım şirket artık ofisten çalışılmasını istedi ve orada çalışmaya devam edeceksem yurt dışına taşınmam gerekiyordu. Bir karar vermem gerekti ve Türkiye'de kalmayı tercih ettim. Teknoloji sektöründe maaşlar artık yurt dışındaki maaşları yakalamış durumda.
Tektim.
Hem enflasyondan dolayı yıllık yüzde yüze yakın zam maaşları alınıyor hem de işverenler çalışanlarını kaybetmemek için çalışana ekstra yanaklar sağlıyor. Bu durumda hayat standardım değişmeyeceği için canım ülkemde kalıp ailemle arkadaşlarımla bir arada olmak bana daha iyi hissettirecek.
Oluyor. Art.
Artık dokuz altı hem evden hem ofisten Türkiye'ye çalışan bir veri mühendisiyim ve yarın yeni işimin ilk günü.
Günü.
Yeni işimde haftanın bazı günleri ofise gidiliyor. O yüzden saç makyaj kombin derdine düştüm. Evde ne güzel pijamayla dolaşıyordum eskiden tüm gün.
Gün.
Şimdi kıyafet alışverişi yapmaya gidiyorum. Artık ofise benimle hazırlanın videoları gelir.
Yak.
Yaklaşık on yıldır çalışıyorum ama hala kendimi okula yeni başlayan çocuklar gibi heyecanlı hissediyorum.
Ama.
Düşünsenize, ailemizden çok iş arkadaşlarımızla vakit geçiriyoruz. Günümüzün çoğu iş yerinde geçiyor.